Termalde var ya Barış abi de.
Hı.
Çıkayım mı çıkmayayım mı ya?
Roketleri de iyi. beş kilometre gidiyor roketleri.
Barış abi hava varsa çık. Yoksa şey ya fazla bir şey yapmasıyla.
Tamam. Tanka dönüyorum. Tamam tanka dönüyorum.
Dur bekle bekle.
Drone görürseniz söyleyin yönü.
Yok, yok.
Bekle abi bekle, çıkma bekle.
Bekle bekle abi. İşte izleyici modda kal.
Tamam tamam.
Tanka dönüyorum deyince.
Hava var.
Var mı? Çıkıyorum.
iki saydım.
O zaman çıkılır.
Drone düştü.
Bence üç olmasını bekleyin.
üç oldu ama bug da olabilir.
Tamam.
üç şu an.
Drone desteği istiyor musunuz? Atayım mı?
Olur.
Ne yerlerini koru.
Uçak gelen işaretlesin. Ortalama yerini.
Tank iki S yatıyor şurada.
Şurada.
iki S o.
He, şurada. Yardım lazım. Çok açıkta kaldım.
Geldim.
Drone düştü bilginize.
At, uçakları attı, uçakları attı.
Şurada bana
Bir elsi satın. iki S altı da bana atmış.
Ee, benim önümden tank geliyor.
Abi iki S altı her türlü koruma sağlıyor ya.
iki S altıları nerede?
Uçak nerede lan?
Drone düştü. Info veremiyorum o yüzden.
Ee, bana destek lazım gençler.
A'ya artıları lazım.
Önümde.
Var var.
İki, iki tane tank var önümde. Bir tanesi geliyor bana doğru.
Bizim uçak yok mu? Arkamda uçak var.
Neredesin abi? T dört biraz sana.
Abi bu uçağın bana gelmemesi lazım ama ya.
Eyvallah. Bir de onun karşı tarafında var, yanında. Yandan geliyor.
Yandan mı? Tamam.
İlk Bahadır'a geliyor. Bahadır sana geliyorlar zaten. Taktik o.
O da gitti.
Yakıt tankını aldım onun. Önümde, işaretimde.
Gitti gitti. Ö- öldü öldü.
Eyvallah.
T dört bir, T dört bir çabuk.
Kalan üç.
Harika.
Tamam tamam. Tamam, kritik aldı.
Hava Jaguar'ları atıyor.
Aa,
Hop, bir tane daha geldi. Şey at, e, sis at, çabuk sis at.
Gördüm gördüm. Sis atın.
Jaguarlar nerede?
Çok mu yüksekte Jaguar?
Yok yüksek değil şu
Yok değil değil gördüm.
Ee,
otuz yönünde
Yok yüksek değil
Buccaneer var
abi.
abi.
şey Jaguar var pardon.
Burada.
Yani kilitlendi attım da nerede göremiyorum.
Alan bir.
Barış abi şurada bak. beş buçuk kilometre dağlara bak, oradan geçiyor.
Abi iki S
A- A'yı
Jaguar.
öldü mü?
smoke'la bence.
E son adamlar onun.
T dört bir.
Ya A'yı alın o zaman.
Alın A'ya. Gir gir A'ya Z T S.
Tamam.
Bekliyor musun Jaguar bombalasın diye?
Gir sisle. Jaguar benim kilidimde.
Bu Jaguar'ların termali yoktu gerçi.
Evet bunda yok.
F beş. Neye kilitlendi ya?
Senin sağında sis var.
Bayağı uzun.
Cengiz önünde sis var. Senin nereden neden var o? Ha şeyin
Gir gir de e, Mustafa sisliyor.
Ben attım. Ben attım. Ben attım.
F beş mi düştü bizim Jaguar mı düşüyor?
Var. Havalimanına indi ya o.
Yok yok yükseliyor yükseliyor gene. Kuş iki yüz.
Benim o ben ben.
Nerede? Nerede?
Tamam tamam bizdenmiş bizdenmiş.
Saklanın artık.
Ha.
Anca hepinizi öldürürsem maçı alır.
Ee, ağın içindeki sürekli sisle.
Sesim biraz yavaş doluyor. Şey yapıyor. Yavaş yavaş.
Adamlar da
gelirse halleder ya Cengiz.
O gökyüzünde bir şey var.
toplama takım hala direniyor.
Sen misin ya?
Bizim adamlar.
O kadar çıkma ya.
Benim ben ben abi. Abi bilerek çıktım ya.
Javelin.
Şeyi göreyim de havalimanına.
Ha.
Kalkarsa diye.
Ha Mustafa Mustafa ya Mustafa. Barış abi.
<laughs> Çıkmıyor da.
Çıksın ya, T altmış iki falan gelmişler. MiG yirmi bir gelmiş. Yakın yeni maça girin ya.
E, Cemat havaalanındaysa.
Ona bakıyorum da göremiyorum ki.
Saklandı mı ne yaptı?
O zaman ölme.
<laughs> Neyse bir maç bizde ya, sıkıntı yok.
<laughs>